Herkese yeni videodan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte eğitim videosuyla daha karşınızdayım. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Android oyunlar bilgisayara nasıl indirilir onu göstereceğim. Hadi videoya geçelim.
Easy go.
İlk önce arkadaşlar vermiş olduğum linke giriyorsunuz. Reklama atla diyorsunuz ve sonuçta buraya ulaşıyorsunuz arkadaşlar. Buradan indir diyorsunuz arkadaşlar ve böyle bir şey geliyor. Buna çift tıklıyorsunuz. Çift tıkladıktan sonra size bir saniye hemen geliyor. Böyle bir ekran gelecek arkadaşlar. Şurada çalıştır yazmazsa ek bilgi deyin. Sonra çalıştır gelir, burada çalıştır tıklayın. Ondan sonra gelmiş olan sekme orada evet veya hayır çıkar arkadaşlar. Ona evet deyin, sizde gözükmüyor. Yönetici olarak çalıştırdığı için uygulamayı gözükmüyor arkadaşlar. Burayı kapatabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar size kurulum ekranı gelecek. Hemen kurulum ekranını bekliyoruz. Şimdi arkadaşlar size böyle bir yer gelecek. Doğru yerdesiniz. Burada oyunlarıma geliyorsunuz. Sizde şurada Call of Duty Mobile yükleniyor ama ben bunun yüklemesini istemiyorum. Buradan e, önce bunun yüklenmesini bekliyorsunuz. Ondan sonra buradan silebilirsiniz. Sıkıntı yok. Arkadaşlar şimdi yüklenmesini bekleyelim. Evet arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi indi. Şu anda buna ben iptal diyorum. Oyunu indiriyor çünkü şu an burada iptal dedim miydi sizde böyle bir yer gözüküyor. Şunu silebilirsiniz. Hemen buradan geri dönüşüm kutusunu evet diyorum. Buradan oyun merkezine gelip buradan istediğiniz oyunları indirebilirsiniz arkadaşlar. Bütün oyunlar bedava. İsterseniz e, gidip Brawl Stars'ı falan hepsini yükleyebilirsiniz arkadaşlar. Buradan dediğim gibi P U B G Mobile'i, işte Clash of Clans'ı, Clash ve Call of Duty'yi falan hepsini, her şeyi arkadaşlar, hangi mobil oyunu ararsanız her şey bu, bu, bu uygulama yani bu platform üzerinde vardır arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu videonun da sonuna gelelim. Görüşürüz. Bay bay. Sağlıcakla kalın. Selametleyin.